Ben Necdet. Küçüklüğümden beri dağların, keçilerin dostuyum. Belki dost demek bile fazla gelir. Çünkü keçiler bile benden daha çok bir arada, benden daha çok insana yakınlar. Doğduğumdan beri hep böyleydi. Ben bir köşede, diğerleri başka bir yerde. Ailenin en küçüğü olduğum için evde iş kalmadı bana. Abilerim, ablalarım birer birer evlenip kendilerine hayat kurarken bana çobanlık düştü. Aile işini ben böylece sürdürdüm. Babamın hayattayken sıkça söylediği bir söz vardı. Her koyun kendi bacağından asılır. Kendi bacağından asılan koyunun ne demek olduğunu anlamazdım eskiden. Ama büyüdükçe, yalnız kalıp dağın başında keçileri güttükçe anladım. Herkes kendi derdiyle, kendi hayatıyla baş başa. Kimse kimseye yük olmamalı. Ben de kimseye yük olmamak için hayatıma dağların tepesinde keçilerle devam ettim. Başka ne yapabilirdim ki? Dağlarda keçilerle geçirdiğim zamanlar benim kaçışım oldu. Keçiler benden bir şey beklemez. Onlara ne zaman güdüleceğini, nereye gideceğini göstersem yeterdi. İnsanlarla olan ilişkilerim de bu kadar kolay değildi. Ablalarım evin içinde her işin ucundan tutuyor. Abim Ali ise tarlada çalışıyordu. Ben de hep hayvanların yanında dolanıyor, çobanlık yapıyordum. Konuşacak kimsem yoktu. Birkaç arkadaşım vardı ama onların da niyetleri başkaydı. Saflığımı bildiklerinden dalga geçerlerdi benimle. Her buluşmamızda içki içirirlerdi bana. Onlar için ben bir eğlence kaynağıydım. Birkaç kadeh içti miydim hemen sarhoş olurdum. Ne deseler yapardım. O anlarda aklım yerinden oynar, doğruyu yanlışı ayırt edemez hale gelirdim. Onlar da bunu bilirlerdi zaten. Necdet, keçilerin efendisisin ama kendinin efendisi değilsin derler. Güler geçerlerdi. Ben de gülümserdim. İçimdeki boşluğu dolduran birkaç anlık arkadaşlık gibi gelirdi bana. Ama bilirdim ki o anların sonunda yine yalnız kalacağım. Sarhoş olduğum zamanlar daha da artardı yalnızlığım. Beni keçilerle yalnız bırakırlardı ve ben de bu durumu hiç sorgulamazdım. Çünkü hayatta en iyi anladığım şey buydu. Yalnızlık. Bir gün her şey değişti. O gün abim Ali evlenmeye karar verdi. Ben bir geçer kardan kovumlam. Yukarı köyden bir kızla Elif'le evlenmek için görücü gitmişlerdi. Düğün günü geldi çattı. Herkes eğleniyordu, şarkılar çalıyordu ama gelin Elif'in yüzünde bir burukluk vardı. Bunu fark etmiştim. Herkes neşeliyken o ağlıyordu. Kendi içimden ailesinden ayrıldığı için ağlıyordur diye düşündüm. Zaten ben ne bilirdim ki? Ali, Elif'i bizim eve getirdi. Baba evine yerleştiler. Evin içinde bir hareketlilik başladı. Artık yengem de evdeydi. Evde bir düzen kuruldu. Herkes bir rol aldı. Ama benim rolüm değişmedi. Ben yine keçilerleydim. Yalnızca Ali evlendiği için artık onunla aynı odada yatamıyordum.
O odada Elif'le kalacak. Bana ise ahır yolu görünecekti. Ahıra yerleşmek zor gelmedi bana. Zaten keçilerle iç içeydim. Ahırda yatmak benim için normal bir şeydi. Zaten çoğu geceyi dağlarda keçilerle geçirdiğim için evde ya da ahırda yatmak arasında bir fark yoktu. Ahırda uyumaya başladım. Zaman geçtikçe Elif evde daha sessizleşti. O ilk günkü neşesizliği hiç geçmedi. Ben elimden geldiğince ondan uzak dururdum. Ablalarım ona iş buyurur, her dediklerini yaptırırlardı. Abim de ona pek de nazik davranmıyordu. Belki de yaşı genç olduğu için. Ben araya girmezdim, karışmazdım kimsenin işine. Ama Elif'in gözlerinde bir acı vardı. Bu acıyı görmezden gelmek zordu. Elif'in gözlerinde hep bir kırgınlık, bir yalnızlık vardı. O da benim gibi yalnız kalmıştı aslında ama farklıydı. Ben kendi yalnızlığımı seçmiştim. Onunki ise ona zorla verilmiş gibiydi. Bir akşam ahıra gittiğimde Elif'in orada olduğunu gördüm. Onu orada görmek garipti. Genelde hayvanlarla ilgilenen o olmazdı. Birkaç laf etti bana. Ahırı daha temiz tut, dedi. Elbiselerini düzenli koy, pis kokma. Onun sesindeki ciddiyeti fark ettim. Ama içimden ne önemi var ki diye düşündüm. O an sarhoştum yine. Arkadaşlarla içmiştik. Onun söylediklerini sorgulamadım. Sadece yaptım. İçimden gelen bir itaatti bu. Sarhoş olunca insanın aklı yerinde olmuyor. Her denileni yapıyorsun. O da beni deniyordu belki de. Neyse ki olay o kadarla kaldı o gece. Sabah uyandığımda her şey bir rüya gibiydi. Ama Elif'in sesi kulaklarımda çınlıyordu. O an neyin değişmeye başladığını henüz fark etmemiştim. Ahırda yatmak benim için hiç sorun olmamıştı. Ali abimle Elif'in evlenmesiyle evin düzeni değişti ama benim hayatım yine dağlarda keçilerleydi. Her sabah erkenden kalkar, sürüyü dağlara götürürdüm. Keçiler otlarken bazen saatlerce bir taşın üstüne oturur, sadece rüzgarın ve keçilerin sesini dinlerdim. Sessizlik huzur veriyordu bana. Ama içimde bir yerlerde de tuhaf bir sıkıntı vardı. Sanki görünmez bir ağırlık omuzlarıma binmişti ama nedenini bilmiyordum. Elif'in söyledikleri geceleri zihnime kazınıyor gibiydi. Temiz ol, düzenli ol diye buyurmuştu o gece. O sarhoşluğumda ona neden böyle itaat ettiğimi hala çözebilmiş değildim. Ama o geceden sonra sanki onun gözünde başka bir yere yerleştirilmiştim. Onun dikkatini çekmiştim belki de. Bunu hissetmek bana tuhaf geliyordu. Yengemdi o, abimin karısı. Benim gözümde evin bir parçasıydı sadece. Ama sanki o artık bana başka bir şekilde bakıyordu.
Bir gün keçileri güdüp eve döndüğümde Elif'in yine ahırda olduğunu gördüm. O an yine içimde bir huzursuzluk belirdi. Ne zaman ahırda yalnız kalsak içimde bir gerginlik hissederdim. Elif yine beni buyuruyordu. Bu kez elinde yemek vardı. Sana yemek getirdim dedi. Keskin gülümseme vardı. O an sarhoş değildim ama yine de onun her dediğini yapmaya başladım. Hayvanların altını temizle dedi. Bir an duraksadım. Sonra tıpkı bir önceki gece olduğu gibi köyüne söyleneni yaptım. Sonra başka şeyler istedi. Elbiselerimi istiflememi, ahırı toparlamamı. Bunlar normal şeylerdi aslında. Ama Elif'in sesi her söylediğinde daha da keskinleşiyordu. Ve ben her dediğini yaparken içimde bir itaat duygusu büyüyordu. Sanki başka bir güç beni ona itiyordu. Onun söylediklerini yerine getirmemek aklımın ucundan bile geçmiyordu. Elif benim bu halimi fark etmişti artık. Gözlerinde hem şaşkınlık hem de bir zafer duygusu vardı. Ne yaparsa yapsın ben her dediğini yapıyordum. Benim saf halim ona eğlenceli geliyordu belki de. Bilmiyorum. Ama her gün biraz daha bana emirler vermeye başladı. Önce küçük şeylerdi bunlar. Ahırı temizlemek gibi basit işlerdi. Sonra bu emirler yavaş yavaş daha kişisel şeylere dönüştü. Bir gün keçilerle meradan dönüp keçileri ahıra yerleştirdikten sonra dışarı çıktım. Geri döndüğümde Elif beni yine ahırda bekliyordu. Bu sefer yüzünde ciddi bir ifade vardı. Sarhoştum, arkadaşlarla köyde içmiştim. Yine aklım bulanıktı. Ne desem boştu o an. Elif bana yaklaştı, gözleri gözlerime dikildi. Beni mutlu etmek istiyor musun dedi. Sen bana hep itaat ediyorsun, değil mi Necdet? Dediğinde o an ne diyeceğimi bilemedim. Sarhoşluğun etkisiyle sadece başımı salladım. Sözlerine karşı koyamayacak kadar zayıftım o anda. Onun her söylediğini yapmak bir tür alışkanlık haline gelmişti. Benim için bir oyun değildi bu. Ama Elif için öyleydi. O an bunu anladım. Sarhoş olduğum zamanlar dışında bile onun yanında sessizleşmeye başlamıştım. Elif'in gücünü hissettiğim her an içimde bir korku büyüyordu. Sadece ona karşı gelmekten değil, kendimden de korkuyordum. Birine bu kadar boyun eğmek bana doğru gelmiyordu. Ama aynı zamanda başka bir şey de yapamıyordum. Elif beni kendi oyununa çekmişti. Ne zaman ahırda yalnız kalsak o bana daha fazla şey yapmamı söylüyordu ve ben de hiç sorgulamadan yapıyordum. Ona yapma dur yenge, bu yanlış desem de beni kullanıyordu. Bu durum haftalarca devam etti. Zamanla fark ettim ki Elif bana karşı her dediğini yapacak bir güç elde etmişti. O evde Ali abimle mutsuzken benimle bu oyunu oynuyordu.
Kendi dünyasındaki yalnızlıktan kaçmak için beni kullanıyordu. Bunu anlamam zaman aldı. Ama bu anlamak benim onun emirlerine boyun eğmemi engellemedi. Sadece neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilemez hale gelmiştim. Bir gece yine ahıra geldiğimde Elif oradaydı. Elinde yine yemek vardı. O zaman anladım ki bu ziyaretler artık sadece tesadüf değildi. Bilinçli olarak beni bekliyordu. Bana söyledikleri onun bana daha da yaklaştığını gösteriyordu. Artık bu duruma katlanmak daha da zor hale gelmişti. Ama Elif beni susturmanın yolunu bulmuştu. Beni ahırdaki samanların üzerine yatırıp işini bitirdikten sonra ayağa kalkıp eğer birine bir şey söylersen abin Ali seni öldürür. Beni dinle, abin sana mı inanır yoksa karısına mı dediğinde dilim tutuldu. O an gözlerimin içine baktı ve gerçeği yüzüme çarptı. İçimde bir boşluk oluştu. Sesimi çıkarmamaya karar verdim. Korkum büyüdükçe büyüdü. Elif her gün biraz daha fazla bana yaklaşmaya, emirlerini artırmaya devam etti. Ben sessizleştim. İçimde bir ses bu olanların yanlış olduğunu haykırıyordu. Ama o sesi susturdum. Çünkü Elif haklıydı. Kimse bana inanmazdı. Her şey içimde düğümlenmişti artık. Yıllardır keçilerle yalnız geçirdiğim o sessiz, sakin günler sanki bir kabusa dönüşmüştü. Eskiden dağlarda özgürce dolaşır, rüzgarın sesini dinlerdim. Ama şimdi her adımım ağırlaşmış, içimde taşıyamadığım bir yük büyümüştü. Bu yük, Elif'in bana söyledikleri, yaptıkları, beni içine çektiği sessiz bir hapis gibiydi. Onun bana verdiği emirler her geçen gün daha da ağırlaşıyor, ben ise onun bu oyununda daha da kayboluyordum. Artık kendimi tanıyamaz hale gelmiştim. Her sabah keçilerle çıktığım dağlar bile bana yabancı geliyordu. Her köşede Elif'in sözleri yankılanıyordu. O gözlerdeki alaycı gülümseme, bana her seferinde tekrar tekrar söylediği tehditler, abine söylersen seni öldürür. Bana mı inanırlar yoksa sana mı? Bu cümleler kafamda dönüp duruyordu. Elif her hareketimi kontrol eder hale gelmişti. Evdeki kimse olan bitenden haberdar değildi. Çünkü ben sustum. O susturdu beni. Bir sabah kararımı verdim. Artık bu yükü taşıyamazdım. İçimdeki bu çaresizliğin içinde daha fazla boğulmak istemiyordum. Kaçmalıydım. Elif'ten, bu evden, bu köyden. Sadece keçilerle olmalıydım. Onlarla dağlara sığınmalıydım. Her şeyden uzak, kimsenin bilmediği o tenha kulübeye gitmeliydim. Orada belki biraz nefes alabilirdim. Tek çarem bu kaçıştı. Çünkü başka bir yol yoktu benim için. Bir sabah erkenden yola çıktım. Evdeki kimseye bir şey demeden yalnızca sırtıma biraz erzak aldım.
Ve keçilerimi toparladım. Elif'e daha fazla katlanamayacaktım. Her gün ahıra gelip beni kontrol etmesi, beni kullanması, bana söyledikleri, beni tehdit etmesi artık ruhumu sıkıştırıyordu. Onun gözlerinden, sözlerinden kaçmak için dağların sessizliğine sığınmalıydım. Zaten başka kimse beni anlamazdı. Kimse bana inanmazdı. Dağdaki kulübeye vardığımda içimde biraz da olsa bir rahatlama hissettim. Keçilerimi serbest bıraktım, içeri girdim ve başımı ellerimin arasına aldım. Sessizlik büyüktü. Yalnızdım. Gerçekten yalnızdım bu sefer. Ama bu yalnızlık benim seçimimdi. O karanlık düşüncelerin içinden çıkmaya çalışıyordum ama Elif'in tehdidi aklımdan hiç gitmiyordu. Beni köşeye sıkıştırmıştı, çıkış yolu bırakmamıştı. İçimdeki sessizlik onun sesiyle bozuluyordu. Söylersen abin seni öldürür. Bu cümle her şeyi özetliyordu. Susmak zorundaydım. Günler geçti. Dağdaki kulübemde keçilerle baş başa kalmak biraz olsun huzur verdi bana. Elif'i görmemek, onun yüzünü unutturmasa da bana zaman kazandırıyordu. Ama bir gün her şey tekrar başladı. Elif ahıra gelmediği için nerede olduğumu sormaya başladı. Bir gün erzak almak için eve geri döndüğümde Elif beni bekliyordu. Gözleri ateş gibi parlıyordu. Sanki ne kadar uzağa gitsem de ondan kaçamayacağımı biliyordu. "Necdet," dedi. "Nereye kayboldun? Beni unutabileceğini mi sandın?" Sesinde tehdit vardı. Kalbim yerinden çıkacak gibi oldu o an. Her şey yeniden başlamıştı. Kaçışım yetmemişti. Elif her yerdeydi. "Ben dağda kalıyorum," dedim titreyen bir sesle. "Artık ahırda yatmak istemiyorum. Yukarıda kalmak daha iyi benim için. Hayvanlar orada rahat." Sesim güçsüzdü. Ona karşı durmaya yetmezdi. Ama yine de bir adım atmıştım. Kafamın içindeki sesler susmuyor. Elif'in gölgesi üzerimden kalkmıyordu. Elif gülümsedi. O alaycı gülüşüyle bana yaklaştı. "Saklanamazsın Necdet," dedi fısıldayarak. "Beni unutamazsın. Sen bana itaat edeceksin. Her zaman olduğu gibi. Bunu değiştiremezsin. Ne kadar uzağa gitsen de seni bulurum." İçimdeki korku büyüdü. Kaçmanın mümkün olmadığını o an anladım. Ama artık susmak istemiyordum. Daha fazla bu sessizlik içinde boğulamazdım. Bir adım daha attım ve Elif'e dönüp söyledim. "Abime her şeyi anlatacağım. Ne yaparsan yap, ne söylersen söyle. Beni tehdit edemezsin. Gerçekten ne yaşandığını, bana neler yaptığını anlatacağım."
Elif'in yüzündeki gülümseme kayboldu. Bir an duraksadı, sonra gözleri yeniden öfkeyle parladı. Kimin sana inanacağını sanıyorsun? Sen bir çobansın, yalnızsın. Kadın görmemişsin. Sana mı inanacaklar? Yoksa namuslu bir kadına mı? Beni susturamazsın. Bu tehdit en büyük korkumdu. Ama artık geri adım atamazdım. Kaçmak yerine gerçekleri söylemenin zamanı gelmişti. Sonunda içimdeki korkuya rağmen abime her şeyi anlattım. Elif'in bana nasıl davrandığını, bana ne yaptığını, nasıl tehdit ettiğini. Kelimeler ağzımdan döküldükçe içimdeki yük hafiflemeye başladı. Abim Ali önce inanmak istemedi ama gözlerimdeki acıyı gördü. Yavaş yavaş gerçeği anladı. Elif bu itirafın ardından köyü terk etmek zorunda kaldı. Abim Ali'nin gururu kırılmıştı ama gerçekler ortaya çıkmıştı. Ben de artık yalnızlığımda özgürdüm. O kaçış içimdeki sessizliği bir kez daha getirdi. Ama bu sefer sessizlik içimde bir huzur bıraktı. Çünkü bu kez kaçmamıştım, susmamıştım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videoların devamını dinlemek istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bana merhaba demek ve hikayelerinizi göndermek için Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Görüşmek